Evet, öğretmenim konusunda 26. sayfadaydık. Sami ve Erkan'ı çevirmiştik. Şimdi Ömer'le devam ediyoruz. Ömer diyor ki müderrisetür resim, resim öğretmeni, müderrise tayyibe. Bakın yukarıda ceyyid demiştik. İyi demekti ceyyid. Tayyip de iyi demek. İkisi de aynı anlama geliyor. Yani resim öğretmeni iyi bir öğretmendir. Virgül ve dersühe ve dersi cemil cidden. Bakın cemil kelimesi de yukarıda aynı şekilde. Ama cidden kelimesi çok anlamına geliyor. Çok güzeldir ve dersi çok güzeldir. Ve neteallemu ve öğreniyoruz minhe ondan keyfe nersümü nasıl resim yapacağımızı. O zaman cümleyi baştan alalım. Ömer ne demiş? Resim öğretmeni iyi bir öğretmendir ve dersi çok güzeldir ve ondan nasıl resim yapacağımızı öğreniyoruz. Ahmet'e gelelim. Turuncu olan Ahmet de diyor ki Müderrisür riyadiyat. Neydi? Matematik öğretmeni. Riyadiyat diye uzatıyorum bakın. Matematik öğretmeni müderrisü muhlis. Muhlis samimi, içten, doğal birisi anlamına gelir. Nasıl bir öğretmenmiş? Samimi bir öğretmendir. Matematik öğretmeni samimi bir öğretmendir. Ve dersühü ve dersi sabın zordur. Binnisbe li. Binnisbe li bana göre, bence anlamı vardır arkadaşlar. Ve dersi bana göre bence zordur. Devam edelim. Ve lakinnehu fakat ve lakin Türkçemize geçmiş bakın. Mümtiyah eğlencelidir. Bana göre zordur ama eğlencelidir diyor. Ve neteallemu ve öğreniyoruz. Minhu ondan el hisab hesabı. O zaman cümlemiz ne oldu? Ahmet ne demiş? Matematik öğretmeni samimi bir öğretmendir. Samimi, içten bir öğretmendir diyebiliriz. Ve dersi zordur bana göre. Bence dersi zordur. Fakat eğlencelidir. Ve ondan hesabı, matematiksel hesap yapmayı öğreniyoruz.
Ali'ye gelelim. Ali de diyor ki müderrisül musika, müzik öğretmeni, müderrisü tayyip, iyi bir öğretmendir. Bunu öğrendik artık. Ve yekûnü olur dersühü dersi mümtian cidden çok eğlenceli olur. Ve neteallemu ve öğreniriz minhu ondan egani şarkılar muhtelife farklı. O zaman Ali ne demiş? Müzik öğretmeni iyi bir öğretmendir ve dersi çok eğlenceli olur ve ondan farklı şarkılar öğreniriz. Enise'ye gelelim. Enise de demiş ki müderrisetül ulum, fen bilgisi öğretmeni, müderrise tayyibe, iyi bir öğretmendir ve dersühe ve dersi cemil cidden çok güzeldir ve neteallemu ve öğreniyoruz minhe ondan keyfe nasıl namelu yapacağımızı teceribü ilmiye bilimsel deneyleri nasıl yapacağımızı öğreniyoruz. Yani Enise demiş ki fen bilgisi öğretmeni iyi bir öğretmendir ve dersi çok güzeldir. Ondan nasıl bilimsel deneyler yapacağımızı öğreniyoruz. Son olarak da Muhammed demiş ki müderrisü tarih, tarih öğretmeni, müderrisü muhlis, samimi içten bir öğretmendir ve dersühü cemil cidden ve dersi çok güzeldir ve neteallemu minhu ondan öğreniyoruz. Tarihane tarihimizi el kadim eski ve ma hadese fil madi geçmişteki olaylar ve eski tarihimizi ondan öğreniyoruz. Yani tarih öğretmeni samimi bir öğretmendir. Dersi çok güzeldir. Ondan eski tarihimizi ve geçmişteki olayları